Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomuzda gelin pastası yapacağız. Hemen malzemelerimizi sayarak başlayalım. Kek için malzemelerimiz 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 4 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, keki ıslatmak için 2,5 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı şeker, üzeri için Hindistan cevizi. Muhallebi için malzemelerimiz 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurta sarısı, 1 paket vanilya, 1 paket sıvı krema. Kekimizi yapmaya başlamadan önce fırınımızı 170 dereceye ayarlayalım. Şekerimizi ve yumurtalarımızı karıştırma kabımıza alıp yumurtalarımızın rengi değişip şekerimiz eriyene kadar yaklaşık 5 dakika çırpalım. Artık unumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekleyebiliriz. Kek yaparken her zaman sıvı malzemelerimizin oda ısısında, kuru malzemelerimizin de elenmiş olmasına dikkat edelim. Mikserle düşük devirde 1-2 dakika çırpalım. Kekimizi yağlamış olduğumuz fırın kabımıza alabiliriz. Kekimizi önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırınımızda yaklaşık 20-25 dakika pişiriyoruz. Tenceremize 1 litre sütümüzü alıp krema hariç muhallebi için gerekli tüm malzemelerimizi ekleyip iyice karıştırdıktan sonra ocağımızı yakalım ve sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurta sarısı, 1 paket vanilya. Muhallebimiz bu şekilde göz göz olduğu zaman artık hazır demektir. Hemen ocağımızın altını kapatalım ve muhallebimizi soğumaya alalım. Soğurken ara ara karıştırmayı unutmayalım ki üzeri kabuk bağlamasın. Bir kürdan aracılığı ile kekimizin piştiğinden emin olduktan sonra kekimizi fırınımızdan alalım ve soğumaya bırakalım. 2,5 su bardağı soğuk sütümüze 3 yemek kaşığı şekerimizi ilave edip iyice karıştıralım ve soğuyan kekimizin üzerine dökelim. Soğuyan kekimizin üzerine soğuk sütümüzü dökmeden önce kekimizin sütü daha iyi içine çekebilmesi için kekimizin üzerine bir kürdan yardımıyla delikler açalım. Kekimiz sütü iyice içine çekene kadar bekletelim. Soğuyan muhallebimizi mikserle 1-2 dakika çırpıp bir paket kremamızı ekledikten sonra tekrar mikserle 1-2 dakika daha çırpalım. Muhallebimiz hazır. Artık kekimizin üzerine sürebiliriz. Muhallebimizi kekimizin üzerine eşit bir şekilde yayalım. Muhallebimizi yaydıktan sonra üzerine bol miktarda Hindistan cevizi serpelim. Pastamızı bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra servis edebiliriz. Gelin pastamız servise hazır. Bol sütlü, hafif, oldukça lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.